Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere O K X T R'den Pi'lerimizi nasıl aktaracağımızı anlatacağım. Öncelikle O K X T R uygulamamıza giriş yapıyoruz. Ardından varlıklara tıklıyoruz. Yatır butonuna bastıktan sonra kripto yatır seçeneğine tıklıyoruz. Arama bölümüne Pi yazıp Pi Network'ı bulup seçiyoruz. Oku sağa doğru kaydırıp ardından adres bölümünü kopyala diyoruz ve uygulamadan çıkış yapıyoruz. Pi Browser'ı açıyoruz. K Y C'ye tıklıyoruz. Anımsatıcı cüzdan kilidini açmak için anımsatıcı dizinizi yapıştırın veya tanımlı ise parmak iziyle aç diyoruz. Pay Request'i tıklıyoruz. Manually Add Wallet adres seçeneğine tıklayıp pay alıcı adresini manuel gireceğimizi belirtiyoruz. Mainnet seçeneği tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ben daha önce gönderdiğim için bende yollamak için yeterli Pi bulunmuyor. Bu alana yollayacağımız Pi miktarını yazıyoruz. Sizde kaç Pi var ise göndermek için o rakamı yazmanız gerekli. O K X T R'den kopyaladığımız adresi bu bölüme yapıştırıyoruz. Gönder butonuna tıklayıp ardından onayla diyoruz. Benim hesabımda yeterli Pi olmadığı için error verdiğini görüyorsunuz. Sizde yeterli bakiye var ise işlem sorunsuzca gerçekleşecektir. Kısa bir süre sonra O K X T R adresini kontrol ettiğinizde Pi bakiyenizin geldiğini göreceksiniz. Bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.